Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlilerle ilgili bir rapor yayınladı. Anket çalışmasına göre düzenlenen raporda soruları yanıtlayan Fransa'daki Türkiye kökenliler İslamofobi, oy hakkı, kimlik tanımı, yabancı düşmanlığı gibi güncel sorulara yanıt verdi. Araştırma sonuçları Fransa'daki Türkiye'ye ışık tutuyor. Fransa'nın ilk Türk radyosu karasal yayına başladı. 24 saat Türkçe yayın yapacak Pink Radyo ilk olarak pilot bölge seçilen Lyon ve çevresinde dinlenecek. Radyonun kurucusu Kadim Özdemir, Paris ve çevresi için yayınlarının 2013'ün son çeyreğinde başlayacağını açıkladı.
Bilindiği gibi dün saat 12 itibariyle radyomuz Lyon çevresinde bulunan tüm şehirlerde artık dinlenmekte. Bunun da haklı gururunu yaşıyoruz. Tüm Lyonlu vatandaşlarımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. CSA'nın vermiş olduğu karar üzerine Lyon'da bulunan dağıtıcı firmayla biz ilk etapta 6 aylık bir kontrat imzaladık. Sonrasında kontrat şartlarında biz 9 ay sürelerle bunun tekrarını otomatik olarak belirtmiş bulunmaktayız. Bu da demektir ki en az 3-3,5 yıl Lyon'da yayınımızı sürdüreceğiz. Sonrasında normal anlamda Lyon'daki yayınımız devam edecektir. Radyomuzu dijital anlamda dinlemek isteyen Lyonlu vatandaşlarımızın yapması gereken şeyleri size birer birer isterseniz açıklayayım. Çok basit. Mevcut olan radyolarına bir dijital adaptör, tuner adaptörü alırlarsa oksiliyer girişten radyomuzu rahatlıkla dinleyebilirler. Artı isterlerse yeni çıkan bu son versiyon DAB sistemi de içerisinde bulunan oto radyolardan alabilirler.
Fransa'da Anayasa Mahkemesi'nin yurt dışında 8. bölge milletvekili seçimlerinin yeniden yapılmasına hükmetmesiyle seçim süreci başladı. 26 Mayıs'ta ilk turu, 9 Haziran'da da ikinci turu gerçekleştirilecek seçimlerde bağımsız adaylığını açıklayan Cyril Benjamin Castro, Zaman Fransa yaptığı açıklamada Türkiye'yi çok sevdiğini ifade etti.
Parce que la première image que j'ai eue en Turquie, premier voyage que j'ai fait, c'était à Istanbul, fatigué, on rentre fatigué dans une chambre d'hôtel, etc. J'étais jeune, j'allume la télé et je vois Sezen Aksu. J'ai acheté toutes les cassettes, je ne parle pas turc. À part Hadi Bakalım, Kolay Gelsin, c'est tout ce que je sais. Je sais même pas ce que ça veut dire. Mais je sais ces paroles-là. Et si je vais en Turquie, cette fois-ci, je serai officiellement. Je veux être accueilli par Sezen Aksu.
Peugeot-Citröen fabrikası Türklerle özdeşleşti. Mulhouse Peugeot-Citröen fabrikası ekonomik krize rağmen üretimini azaltsa da fabrikanın Türkiye ve Türk insanına olan yatırımları ilerleyen dönemlerde artacak.
Müslümanlar için bir caminin de yer aldığı fabrikanın 8 kalite uzmanından birisi Türk. Genç Kızlar Futbol Türkiye Şampiyonası'nda 600 takım arasından sıyrılarak şampiyon olan Kocaeli Özel Karşıyaka Lisesi Bayan Futbol Takımı, 14-20 Nisan tarihleri arasında Fransa'da yapılacak olan Genç Kızlar Futbol Dünya Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek.
Kapıyı açmayı, arada bulunan o kapıları aynı zamanda yakınlığın ve dostluğun kapılarına...
Batı Fransalı Türk girişimciler birlik oldu. Batı Fransa'da yer alan Normandiya ve Bretagne bölgelerinde iki yeni iş adamları derneği faaliyete başladı. Normandiya Girişimciler Birliği ve Bretagne Girişimciler Birliği, Avrupa'daki Türk iş adamlarını tek bir çatı altında toplayan Avrupa Türk İş Dünyası Konfederasyonu altında faaliyet gösterecek.
Sizin kadar doğrusu ben de cesur olmak, gelip başka diyarları ehlileştirmek isterdim. Ama sizin
Bizim gibi olan derneklerden birisi bütün Fransız bakanları çağırmış. Yani yıllık kongrelerine çağırmış. Baktım ki diyor, büyük bölümü eski bakanlardan ve başbakanlardan.
Tanıtım toplantılarına AK Parti Amasya Milletvekili Naci Bostancı, Avrupa Türk İş Dünyası Konfederasyonu Başkanı Adem Kumcu, FEDİF Başkanı Nevzat Ceylan ve Rennes'de oynayan milli futbolcu Mevlüt Erdinç katıldı. Rennes merkezli ÜDEB'in açılışını Nantes Başkonsolosu Korkut Tufan, Cannes merkezli ÜDE'nin açılışını Paris Başkonsolosu Turgut Kural gerçekleştirdi.
Değişti. Demokratik modern dünyada artık devlet üstünüzde bir mekanizma değil. Devlet kötü gününüzde arkanızda, onun dışında iyi gününüzde de her zaman yanınızda olacak. Bekliyoruz. Nevzat Bey.
Rennes ve Cannes'deki iki derneğin tanıtım kokteyline bölgede faaliyet gösteren iş adamlarıyla sivil toplum kuruluşu temsilcileri de katıldı.
Şu andaki bulunmuş olduğumuz ortamı hazırlayan bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Yani ÜDEP bizim bu bölgede yani tam ihtiyacımız olan bir dernekti. Şu anda umut ediyorum bütün arkadaşlara çok faydalı olacak gelecek yeni nesil için, gençlere. Onun için yani bugün burada böyle bir açılışta yani büyük bir kalabalıkla ve değerli insanlarla ve iş adamlarıyla buluşmaktan çok mutluyum.
Bir gecede buluşmamız bizim için bir hayli önemli bir fırsat ve bu fırsatı ilk adım atılmış bulunduktan sonra geleceğe ileriye dönük Tabii geriye kalan işlemler bize ait olacak. Fransa'da buna çok çok ihtiyacımız var, böyle bir derneğe, böyle bir çatı altında buluşmak bizim için büyük gurur verici bir olaydır.
Fransa'yı çeşitli okumalar üzerinden biliyoruz. Ama aynı zamanda pratik bir şekilde görmek, fiiliyatta görmek çok önemli. Buradaki arkadaşların çalışmaları hem okuyan öğrencilerin hem burada yıllar önce gelmiş, Fransa topraklarında tutunmuş ve burada çevresindeki insanlar için, kendisi için olduğu kadar faydalı olan vatandaşlarımızla beraber olduk. UDEP, burada bulunan iş adamlarının bir organizasyonu, bütün Avrupa'daki organizasyonun bir ayağını da burası teşkil ediyor. Örgütlenmenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz modern hayatın içerisinde. Çünkü insanlar ancak örgütler üzerinden toplumsal, politik ve iktisadi hayata katılıyorlar. Ve bütün bu alanlarda var olabilmek için mutlak surette o örgütlü birlikteliği sağlamak çok önemli.